Merhaba sevgilim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin dördüncü katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar, yıllar sonra ilk defa ellerim titredi zarfı açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu, üzülme, artık ağlama, unut beni demişsin son satırında. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Kusura bakma, gözyaşlarıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin. Aklım hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupla. Ben hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. Ankara'ya ilk kar yağdığı gece sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen, hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boşalan, yaka paça buraya atıldığında senin için ağlayan, seni unutanlara inat, yüreğinde taşıyan. Soruyorum şimdi sana. Bu muydu yeminimiz? Bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda unutma demiştin bana. Ölümüne sevdim seni. Unutma. Şimdi sen misin bana bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen? Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler, unuttum demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın, ne zarftaki koku senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara, merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum. Sadece anlayın. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim.